Sual, La ilahe illallah. Tevhid kelimesinin üstünlükleri nelerdir? Cevap, İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat kitabının 2. cild 37. Mektupta buyuruyor ki, Rabbimizin, Celle Sultanü gazabını, intikamını söndürmek için, La ilahe illallah. Güzel kelimesinden daha faydalı bir şey yoktur. Bu güzel kelime, cehenneme götüren gazabı söndürünce, daha küçük olan başka gazaplarını elbette söndürür niçin söndürmesin ki bir kul bu güzel kelimeyi tekrar tekrar söyleyince ondan başkasını yok bilmekte her şeyden yüz çevirip hak olan bir mabuda dönmektedir. Gazabının sebebi kullarının ondan başkasına dönmesi, bağlanmasıdır. Mecaz âlemi olan bu dünyada da bu hali görüyoruz. Zengin bir kimse hizmetçisine kırılır, ona kızar. Hizmetçi de kalbi iyi olduğu için herkesten yüz çevirip bütün varlığı ile efendisinin emirlerine sarılırsa efendisi ister istemez yumuşar. Merhamete gelir. Gazabı söner. İşte bu güzel kelime de kıyamet için ayrılmış olan 99 rahmet hazinesinin anahtarıdır. Küfür karanlıklarını, şirk pisliklerini temizlemek için bu güzel kelimeden daha kuvvetli hiçbir yardımcı yoktur. Bir kimse, bu kelimeye inanınca imanın zerresi hasıl olur. Bu güzel kelimeye inanarak, kalbinde zerre kadar iman hasıl eden kimse, kafirlerin adetlerini ve şirk pisliklerini yaparsa, bu güzel kelimenin şefaati sayesinde cehennemden çıkarılır. Azapta sonsuz kalmaktan kurtulur. Bunun gibi bu ümmetin büyük günahlarına şefaat edip azaptan kurtaracak en kuvvetli yardımcı Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu ümmetin büyük günahları dedik. Çünkü önceki ümmetlerde büyük günah işleyen pek az olurdu. Hatta imanını küfür adetleri ile ve şirk pislikleri ile karıştıran da az idi. Şefaate en çok ihtiyacı olan bu ümmettir. Önceki ümmetlerde bazıları küfürde inat etti. Bazısı da halis olarak imana gelip emirlere yapıştı. Tam İlmihal sayfa 910. Kaynak: dinimizislam.com